Sevgili dostlar, şöyle baktığım zaman aklıma hep şunlar geliyor. Dünya üzerinde gerçekten milyarlarca insan yaşıyor. Bu milyarlarca insan şehir merkezlerinde sıkış tepiş, katlı katlı apartmanların içerisinde birbirini tanımayan, birbirine selam vermeyen, komşuluk e, bağı hiç olmayan ve olmayacak olan bir dünyanın içerisinde yaşamaya mahkum edilmişiz aslında. Fakat kendimi öyle şanslı hissediyorum ki bu kadar dediğim gibi milyarlarca insan içerisinde şu anda kameramanımız Fatih'ten ve benden başka şu anda hiç kimse yok bu ortamda. İnsanlar birbirine artık yalnızlaştı ve doğadan da koptu insanlar aslında. Çok kalabalıklar halinde yaşıyoruz. Fakat doğayı çok boş bıraktık dostlar. Ee, bu kadar boş bırakılmamalı. Psikolojik açısından diyorum. Mutlaka doğada, mutlaka dağlarda vakit geçirmemiz lazım. Ee, yoksa şehir merkezindeki yalnızlıkla buradaki yalnızlık arasında trilyonlarca bir fark var. Burada da yalnızız. Dünyanın e, dünyaya bakış açımız burada çok farklı. Ama şehir merkezindeki yalnızlık bambaşka bir şey. Ee, yalnızlıktan kurtulmayı ümit ediyoruz dostlar. Tamamen özgürce bağırabiliyorum dostlar. Yani bir, beni kısıtlayan hiçbir şey yok. Hiçbir tane hava kirliliği yok. Tertemiz bir doğa. İnsanlara hayret ediyorum. Herkes yalnızlaştı. Çok kalabalık ortamlarda yaşıyoruz fakat herkes yalnız aslında. Dünyada dediğimiz gibi bir sürü insan yaşıyor. Örneğin İstanbul'da yirmi milyon insan var ama kaç kişi birbiriyle bağ kuruyor? Kaç kişi apartmanından çıktıktan sonra komşusuna selam veriyor? Ne bileyim bakkalına, marketine, eşine, dostuna, fırıncısına. Herkes birbirine selam verdiği bir dünya yaratıyoruz.
Ee, İnşallah daha güzel günlerde, daha keyifli günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle diyoruz dostlarım. Doğada kalın, dostça kalın ve hoşça kalın dostlar.